<laughs> Geldin mi halacığım?
Senin.
Yavaş da dur.
Pir Sultan diyarı kurban oldum. Pir Sultan Ocağı. Canların niyazı olsun inşallah.
Biz ip almadık da.
Hı?
İp almadık da.
Gerek yok halacığım. Niyetin önemli.
O ne orada ya? Diyor lamba.
O gece aydınlatıyor orayı.
Hı hı. Acaba yanıyor mu gece?
Gece ne güzeldir burası.
Ha?
Gece ne güzeldir.
Herhalde. Şey diyorum, acaba geceleri yanıyor mu?
Tabii tabii yanar. Bak şurada.
Ha?
Elektrik hattı var. Bak şurada şöyle çekmişler.
Taraftan acaba köy müdür Ergül?
Yok, orada köy yok.
Yol gidiyor ya.
Bak şu aşağısı Banaz. Banaz köyü.
Gel bir bu tarafa doğru gidelim. Ergün.
Bizim Yusuf Baba türbesine de benziyor. Çok gitmeyelim anacığım, otobüs kalkarsa.
Araba şimdi sen bak bakayım ne zaman olur. Gel gel. Bakın burada ne var?
Hı. Çok gitme, düşersin.
Ha, çekiyorum.
Ne güzel sakin Allah'ım, mis gibi.
Çekiyorum ben sizi. Karanlık gibi gösteriyor benimki ama. Tamam. Dur şunu açayım.
Jandarma benim arabaya vurma ha.
Babam nerede?
Aşağı. <laughs> Orayı bakmayacağız.
Ben yanına gideceğim.
O tarafa aşağı doğru indi. Hele sen çık şeyden.